Diyor.
Olsun. Biz de orada maça girek.
Tamam. Yusuf'u bozdum yine.
Ben tutuyorum. Ne?
Ekranı bozmadım. Bozmadım.
Pardon, DBS'e girdik. Ha, rekabete girdik.
Of abicim canım çok sıkkın.
İstersen herkese girdik. Onlar arkadan avlar.
Kanka ben çok korkuyorum.
Niye?
Konuşma sınavı.
Ya boş ver ya.
Kesin sıfır alacağız.
Almayız. Aa, aklıma bir şey geldi.
Ne? Ne geldi aklına?
Görürsün. <laughs> Evet.
Ha, benim canlı yayınıma geleceksin oradan. Onlar arkadan havlar olacak. Cak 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 cak. Kimse gelmeyecek ki yayınımıza. Ne diyor lan? Kimse bizi sevmiyor. Sevseler de gelirler ya. Aa, Brawl Stars canlı yayını yapak mı? Brawl Stars canlı yayında çok kişi geliyor ama.
Yok ya.
Brawl Stars yayınında çok kişi geliyor.
Oğlum açamadım. Oğlum ne oluyor?
Brawl Stars canlı yayını açmayı biliyorum.
Oğlum Brawl Stars.
Mobilya.
Oğlum yok ya. Brawl Stars'ı yapma. Biri geldi mi?
Hayır.
Gelir oğlum biz oynuyor. Ama ben neyse boş.
Geldi o kişi. Şaka şaka.
Tabii efendim. Oğlum maç da bulmam hatırlatayım.
Arkadaşlar ben yayını kapatıyorum. Kimse gelmedi. Yayını kapatacağım ben. 2 dakika oldu ve kimse gelmedi hala.
Hangi karakteri alayım? İşte herkese gerçek yüzü.
Eğitim bitti. Hadi.
Lazeti almışlar.
Bence adını Jet Baba diye değiştir.
Bir bilseler. Ay sonu renkli ne?
Hatırlamıyorum ya. Eğitim bitti miydi neydi? Ya abi kimse gelmiyor. Kapatıyorum ben yayını ya. Sizin gibi YouTube'un ben ta...
Kapat ya. Kapat kapat. Aç kulaklığı da birlikte oynayak, boş ver.
Oğlum dur, niye kimse gelmiyor? Abicim niye gelmiyorsunuz? Şu an Brawl Stars yayını açsaydım 31 kişi gelmişti.
Ya kanka boş ver. Kapat yayını.
Gördün mü bak işte kimse gelmiyor. Kapat şu yayını.
Ya hayır.
Gelmiyor, gelmiyor.
Bir gün ölürseniz sizi asla unutmayacağım. Sizinle savaşmak
Gelenlere 5000 VP.
Lan ne oluyor? Oha, oha, oha. Kanka şuna bak.
<laughs> Lan Türk server'a girmedik.
Ya kanka. Oyna.
B'de düşman var.
İmdat, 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 imdat. Ya hayır.
Ne oldu, babaanneme mi öldün? Ha ha ha. Ya kapattım canlı yayını. Başlarım senin gibi YouTube'una ya.
Spike yerinde.
Kapattım kanka.